Şimdi start butonu bastığımız zaman aşağıya iner.
Ha, öyle çalıştırırken elinizle.
Zaman rölesinden kaç saniye verdiyseniz o kadar bekler, sonra kalkar. Atıyorum 10 saniye verdik, bastık butona, kafa indi aşağıya. 10 saniye sonra kendi kalkacak.
Buradan ne gösteriyor Nebi abi?
Numaratör. O da kaç tane iş bastığını gösterecek.
Aa,
Şu anda mesela 4 defa basmışız.
aha,
Alt üst ısıtıcı ısıyı buradan set tuşuna basılı tutarak aşağı veya yukarı ayarlarsınız. Sonra elinizi çektiğiniz zaman sete bir daha basıp çekip hafızayı alıyor. Şu anda 181'e ayarlamışız. 27 derece var sıcaklık.
aha.
Yavaş yavaş yükselecek. Bu da alt ısıtıcı aynı şekilde.
Aynı şekilde sete basıp ayarlıyorsun şeyi al.
Evet, sete elimiz basılı tutup ondan sonra yukarı aşağı tuşundan istediğimiz ısıya getirip elimizi çektik. Bir daha sete bastık, çektik, hafızayı aldı.
Evet.
Zaman rölesi 30 saniyeye kadar.
Şeyi var mı? Kullanma kılavuzu var mı Türkçe?
Bunu yazmamız lazım. Şu anda yok, hazırda yok da yazarız. Zaman rölesi normalde 10 saniye arası kullanırlar bunu.
10 saniye.
10, 8, 12.
Şimdi onu biz yazalım elle de olsa da ben ona tercüme edip yazayım.
Tamam. İşin durumuna göre şey değişecek, şartlar değişecek. Burada basınç saati var, aşağıda regülatör var. Mevcut
Basınç saati havayı ölçüyor.
havayı gösteriyor. Havanın ne kadar olduğunu gösteriyor. Şarteli kapattık mı makineyle işimiz bitti. Açtığımız zaman ısınmaya başlar. Yukarıda bir şeyi var.
Bu ne?
Stroke ayarı. Bu kafanın aşağıya inmesini, işi ezmesini engelleyecek. Kalıbı bağladıktan sonra buradan aşağı indirirsek kafa aşağıya
Aa, daha sıkı basacak.
işi ezmesini engelleyecek.
Ha.